Herkese yeniden selam. Tekrar bir cila gününde, bir saç boyama gününde birlikteyiz. Hafif sesim kısık gibi bugün. Ee, evde ne kadar saç kremi, ne kadar saç boyası varsa hepsini topladığım bir gün. Saçlarımın hali. Detaylı bir cila videosu hazırlamayı planlıyorum. Benim kendi geliştirdiğim birkaç farklı cila tarifim var aslında. Oksidanlısı var, küllüsü var ama birçoğunda bir nokta bir gece mavisini kullanıyorum biliyorsunuz. Özellikle saçınız omuz hizasında veya onun yakınlarındaysa kesinlikle bir pıt, bir fındık tanesi kadar kullanıyoruz. Benim gibi biraz daha uzunsa ve gerçekten çok fazla cilaya ihtiyacı varsa, çok turuncuysa o zaman birazcık daha fazla kullanabiliriz. Hemen göstereyim. Tam bir fiyat performans ürünü. Özellikle saç boyamak istemiyor, sadece cila yapmak istiyorsanız ya mavi tonlu bir boya ya gece mavisi gibi koyu ama soğuk tonlu bir boyanız olsun. Bugün kullanacağım bir başka renk yedi numaralı bir boya. Koleston'dan kullanacağım. Bunu kullanıyor olmamın sebebi bu arada şey, hafif böyle bir şey istiyorum. Koyuluk. Biraz koyulaşsın saçlarım. O yüzden yedi numara bir boya aldım. Göstereyim size ne kadar koyduğumu. Önce boyaları koyuyoruz. Diğer malzemeleri, saç kremi, su gibi malzemeleri azar azar ekleyip karıştırarak gidiyoruz ki topaklanma yapmasın. Boyalar homojen şekilde dağılsın, karışsın, kıvam alsın diye. Son olarak da hiç beklemeyeceğiniz bir şey yapacağım ve kırmızı, kızıl bir boya koyacağım. Koleston Kızıl Büyü elli beş slash kırk altı. Şaşıranlar olacaktır. Ne alaka şimdi bu boya diyenler mutlaka. Metalik bir renk istiyorum. Metalik kumralları yakalayabilmemiz için kırmızı boyalar ve mavi boyaları karıştırmamız gerekiyor. Mor da olabilir. Benim için problem değil ama zaten gümüş gibi, metalik gibi tonlar kırmızı ve mavinin karışımından, yani mor renginden ortaya çıkıyor. Hatta bazen gümüş gri gibi boyalar satın aldığımızda saçımız eğer platin rengi ise mor tutabiliyor. Bir anda mor saçlar gibi Allah Allah hani gümüş demiştim falan olabiliyoruz. Çünkü metalik durumun karşılığı bu. Böyle. Tekrar dile getirmem gerekiyor ki ben bir profesyonel değilim. Burası benim deneme yanılma yoluyla kendi saçlarım üzerinde yaptığım bazı çalışmaların videolarını içermektedir. Bazınız, yani saçınızın şu anki boyanmadan önceki tonu çok önemli. Kullandığınız şampuandan tutun, kullandığınız yine saç kremine her şey çok etkili olduğu için ton farklılıkları olabilir. Benden gördüğünüz her şey benimki niye böyle olmadı şeklinde yorumlamayın. Bitmiş. Biraz saç kremi. Ay bu da Bu zaten şampuanmış ayol. Bu bitsin zaten. Şampuan niye getirmişim? Full Repair John Frieda çok sevdiğim bir saç kremi. Hatta şampuan serisi. Biraz bunu koyacağım ben ama içinden bakalım ne kadar çıkacak gerçekten. Bitmiş olabilir çünkü. Çok severek kullandım. Dökülüyor. Ama nasıl güzel kokuyor biliyor musunuz? Mis ya, böyle bir şey yok. E, bunu tamamen sıkacağım. Görüyor musunuz ki ben güya masayı falan çekiyorum ama çok da görmüyorsunuz gibi de. Bak, dibini sıyırdım ayol. Bu şekildeyken bir karıştıracağız, tamam mı? Şu tırtıklar var ya. Bunlardan yararlanmak çok önemli karıştırırken. Gerçekten. Şimdi tabii çok aşırı katı bir kıvam bu. O yüzden ben buna çok az su ekleyeceğim. Biraz açılsın diye. Bak ne kadar katı olduğuna bir bak. Sıcak. Biraz ekliyorum açılsın diye dediğim gibi. Çok az ama. Böyle şu yani hani fışk azıcık. Şu fırçanın içindekileri sakın unutmayın. Umarım güzel metalik bir kumral ortaya çıkar. Valla amacım o. Çünkü çok böyle saç boyasıyla boyayarak tekrar oksidan vurup vurup saçlarımı yormak istediğim bir dönemde değilim. Cila evet saç boyasına oranla çok daha kısa sürede akıp rengini kaybediyor. Yani bir boyanın tam tonu bir ay içerisinde ortadan kalkıyorsa saçınızı boyadığınızda, cilanınki iki hafta. Saçlarımı boyamak istemiyorum ama rengi çok kötü, bundan kurtulmak istiyorum. Ne yapacağım? Cila. Herhangi bir tüp boya satın alıp da cila yapabilirsiniz. Yani sadece mesela yedi nokta bir. Bununla ilgili de videom var yıllar yıllar öncesinden ama. Ve iyice homojen şekilde topaksız karıştırıyorum. L'Oreal Elseve Bond Repair serisinden bir saç kremi almıştık. Ondan koydum. Bağ onarıcı kompleks var içinde. Bu seriyi de merak ediyorsanız hemen yukarıya videosunu koydum. Oradan bakabilirsiniz. Yani bağ onarım teknolojisinin nasıl işlediğine. Bugün pek modum yok, böyle keyfim yok. Hem sıcaktan hem e, rahatsız gibiyim. Sesim yok. Ateşim var gibi. O yüzden böyle mıy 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 konuşup sizi çok sıkmayacağım. E, kıvamım bu şekilde. Şu anda tabii çok kırmızı görünüyor ama ne tutacak Allah bilir diye yine bu yola baş koyduk. Pembeleşirse saçlarım da pembeleşsin aman. Ne olacak? Ne olacak? Bir şey diyeyim mi? Hadi gelin banyoda yapalım bu işi.
İşte gidiyorum. Bir şey demeden.
Ay canım kahküllerim ayol. Neredesiniz ya? Ha? Kaşlarımla o kadar kötü bir birlikteliğiniz var ki renk olarak. Sizi ortaya çıkartamıyorum ve böyle bu hale geldiniz yani.
Neyse şu kahküllerle sohbeti bir bırakayım. Uçlar birazcık daha az turuncu olduğu için e, tepelerden başlayacağım. Özellikle tepelere sürdükten sonra tarayarak aşağıya indireceğim. Bunu birçok kez yapmıştım. Muhtemelen bilginiz vardır, görmüşsünüzdür. Önce şu kahküller mesela. Bak beni ne kadar sinirlendiren birileri bu kahküller. Ay. Bak. E, diplere yine sürmüyorum kendi rengim ama kendi rengime de sürülse oksidan olmadığı için saçın rengi açılmayacak ve böyle turuncu bir renk olmayacak en azından. Hafif bir yansıma olabilir. En iyi ihtimalle, yani en açık saçlarda. Yani benimki de çok açık renk bir saç değil gördüğünüz gibi. O yüzden muhtemelen bu e, cilanın kendi saç rengime bir etkisi olmaz. Cilayı sürdükten sonra saçı taramak çok çok kolay olduğu için bu da inanılmaz büyük bir avantaj. Bir bölge ne kadar turuncuysa o kadar uzun süre küllü cila ile muhatap olmalıdır. Bu da fermanımdır. Yaz renk hiç küllüye benzemiyor. Kızıl falan da koyduk. Haydi bakalım. Yine saçma sapan yaptık. E, daha da bu kadar. Neredesiniz ayol? Daha da bu kadar cilamız var. Bakalım neler olacak. Bu noktada biraz taramaya başlayacağım. Biraz bekleyeceğim. Daha sonra kalan cila karışımına da biraz su ekleyip uçlara süreceğim. Planım bu ama bakalım böyle mi gidecek serüvenimiz. Şuralar bir yirmi beş dakikada olsun. Geliyorum. Şöyle bütün saçıma sürmeye geldim. Biraz süreyim bakalım. otuz beş dakika. Toplamda otuz beş dakika saçımda cilalı saç boyası karışımı beklemiş olacak. <laughs> Kayda girmiş miyim? Saçma sapan. Son dönemde kafaya taktığım bir şey var. O da saçlarımız fönlüyken, şekil verdirilmişken, rengi de çok daha güzel, kendi de çok daha güzel gözüküyor. Paris gezme çıkır çıkır kızım. O yüzden sabah kalktığım gibi geldim. Kafamda toka yok, tığ var, tığ. Gerçekten kafamda tığ var ya. Saçıma hiç dokunmadım, taramadım bile. Rengini direkt böyle görün diye. Saçımda evet pembeler var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Tonu böyle bir hmm, metalikten ziyade rose gold metalik gibi oldu. Yaklaşın biraz. Ben yaklaşayım. Bu da bir fikir. <laughs> Bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Doğal bir hava kattı. Kolay bir şey olduğu için, hani boyamakla uğraşmadığım için mutluyum. Sonuç böyle. Her yaptığım cila birebir aynı tutmuyor. İçerisine koyduğum boyaların miktarlarıyla, e, özellikle saçımın o anki tonuyla çok ilgili. O yüzden size spesifik olarak hani şu cilayı yapın, bu cilayı yapın gibi bir Formül veremeyeceğim. Bu kanalda üç dört tane zannediyorum cila tarifi var. Bundan sonrasında da saçlarımı artık boyamayı düşünmüyorum ve sadece cila yaparak hayatımı sürdürmeyi düşünüyorum. O da sadece boyalı yerlere. O yüzden birkaç tane daha cila tarifi gelebilir her zaman. Bu mümkündür. Yine takip edip kendi istediğiniz tonu yakalayabilecek cila tariflerini görebilirsiniz. Aslında benim burada amaçladığım şey alın bu tarifi yapın ve saçlarınız tam bu renk bir cila olsun mantığı değil. Ee, öğrenebildiklerimizi öğrenerek kendi saçımıza uygun cilayı, istediğimiz tonu bulabilmeyi öğretmeyi amaçlıyorum. Ee, yani karışımlara bakarak tarifi kendi kendinize bulabilmenizi istiyorum. Şu bir kapak çekimi yapayım kendime. Koyu bayağı değil mi? Ama saçlarım her ne kadar böyle kurumuş da olsa hala bayağı gür ve sağlıklı görünüyor diye düşünüyorum. Emin de değilim. Yorumlarınızı bu konuyla ilgili de bekliyorum. Rengiyle ilgili de bekliyorum. Nasıl olmuş bu ton? Beğendiniz mi? Ee, eşitsizlikler var. Problem mi? Değil. Çok çok okey şu an için benim için. Hepinizi çok öpüyorum. Şöyle kahküllerimi perçem yaptığımda da bir tık mutlu oluyorum. Yalan yok. Bir hoşuma gitti nedense. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, umarım yine faydalı bir video olmuştur. Kendi saçlarınıza cila yapacağınız zaman kılavuz alabileceğiniz, içerisinde ipuçları bulabileceğiniz bir şey olmuştur. Bundan sonrası hayırlısı. Bu gece karardı yine ay. Ha? Hoşçakalın. <laughs> Kapak çekiyorum da burada. Rahatsız olmayın, bir şey yok.